Bugün Alex ve Suzy sizin için ilginç bir şeyler hazırladılar. Bakalım sizi şaşırtabilecekler mi? Güle güle canlarım. Yakında görüşürüz. Bırakın sizi öpeyim. Yaramazlık yapmayın canlarım benim.
Ciao.
Hoşça kal büyük anne. Hoşça kal. Şimdi parti vereceğiz. Üstüme bin. Benim de burada harika bir planım var. Öyleyse burada neler olduğuna bakalım. Süper lezzetli solucanlar yapacağız. Süper. Harika bir fikir. Çok ilginç, geniş bir borum var. Ah, bu ne böyle? Her şeyi kırdın. Havalı kamyon. Ama bak bana ne getirdi. Tüm bir kola gövdesi. İhtiyacım olan şey de buydu. Açıyoruz ve... Hey, gıdıklanıyorum, yapma, komiksin. Ne kadar lezzetli bir kola. Bu ilk şişeyi bile içeceğim. Harikaymış. İkincisini de içtim. Hey, nasıl yapabildin şunu? Her şeyi içtin ve bana bir şey bırakmadın. Hey, bu çok iğrençti. Şimdi ne yapacağım ben? Makasları alıp bu şişeyi düzelteceğim. Tamam, bir şeyler yapacağım deneyim için. Altını kestim ve şimdi yukarı doğru kesmem gerekiyor. Yani iki yarı şişem var. Ve şimdi brülörümü alacağım. İşte böyle daha iyi. Şimdi baksana ne kadar havalı bir şişem oldu. Harika. Şimdi borumu nasıl tamir edeceğime bak. Elmaları toplamanın zamanı geldi. Ne kadar güzel bir elma. Çok lezzetli. Ah, hayır, bu ne? Solucan mı? Aa, jelibon solucan mı? Ha, benim bir fikrim var. Bir şey buldum. Bir kase jelibon solucanını toplayacağım. Harika. Ve şimdi bir şeyler yapacağım. Tam gereken solucanları veriyor. Bende jelibon sıvısı var. Baksana ne buldum. Tamam, süper. Bende de bir sürü var. O yüzden şimdi karıştıracağım. Baksana, bir gökkuşağı oldu resmen. Şimdi borumu bunu yapacağım. Önce kocaman bir top alacağım. Daha doğrusu baloncuk. Harika, vay be. Şimdi onunla boruyu kapatacağım. Ve şimdi öyle bir süper bir şey olacak ki. Evet. Önce turuncuyu dökeceğim.
Sonra sarı, yeşil, mavi, hepsini yani. Ve başardım. Sonra göstereceğim. Oh, ben de bir şey yapacağım. Ama bak elimde ne var. Çok sayıda bir sürü bonibon. İşte çaydanlık geliyor. Şimdi bu çikolatayı suya indireceğim. Beni inanılmaz bir şey bekliyor. Tek yapmam gereken bunu ısıtmak. Su ısıtıcısı mükemmel işe yaramış. Tam gereken. Paketleri açıyorum ve başka nasıl yapabilirim ki dişlerimle tabii. Ve bir sürü çikolatam var. Aa, çok lezzetli. Şimdi muhteşem kocaman bir çikolata solucanı yapacağım. Elde ettiğim kola şişesini bir yerlere koymam gerekiyor. Çikolatayla ıslatacağım. Ama bu çikolata solucanının eksik olan bir şeyleri de var. Bunların hepsini dondurmamız gerekiyor. İşte böyle. Onu buz gibi yaptım. Muhteşem olmuş. Harika sert çikolatalı solucan. Şimdi şişeyi alacağım. Burada bir işe yaramıyor artık. Ve M&M'si alacağım. Evet, çok güzeller. Hemen içine 2 paket koyacağım. Ne kadar havalı. Harika. Bu en lezzetli çikolatalı solucan olacak. Evet, başardım. Ve bir tanesini de ağzıma. Sende ne var? Bu arada ben de yemeğimi aşağıya koyacağım ve fırını çıkaracağım. Daha doğrusu tepsisini. Ah, ne kadar yoruldu ama sorun değil. Şimdi buzdolabından buz alacağım. Bir sürü gerekecek. Hepsini tepsiye koyacağım. Ah, çok soğuk. Hey, tüm buz nerede? Aa, ne yapacağım? Tamam, olmadı. Biraz daha buz getireceğim. Aa, neredeyse bitti ve ellerim de dondu. Aa, buldum. Elektrikli süpürgeyi alıp borudan buzu emeceğim. Ve sonra... Beni emiyor, yardım edin, kurtarın. Elektrikli süpürge beni emdi. <laughs> Sen komiksin. Komik bir şey yok. Aha, dudaklarım, onlara ne oldu? Buz. Ah, işte daha iyi oldu. Buz bana yardım etti. Bu yüzden yine de şu yaramaz boruyu alıp buzu onunla emeceğim. Ah, harika. Ve sonra ters modu açacağım. İşte böyle. Artık bir sürü buz tabakam var. Çok iyiyim. Bir sürü buz aldım. Ve tüm tepsi dolu olmuş. Tamamdır. Buna artık ihtiyacım yok. Şimdi solucanımı buraya koyacağım. Biraz dinlensin. Biraz bekleyelim.
Aha, çok ağır, inanılmaz. Ama kesinlikle süper lezzetli olmuş. Bence hazır ve onu açmam gerekiyor. Hadi yavaşça dışarı çık. Aa, jelibon solucanım. Hey, kürdanı bana ver. Ben onu solucama sokacağım. Ve birkaç kürdan daha. Şimdi bak. Harika, süper bir solucan oldu. Sanırım jelibon parçamı yiyeceğim. Ben de çikolatalı solucanımı. Ha, bu çok eğlenceli. Her seferinde birer birer yiyeceğim. Önce sarı. <laughs> Çok lezzetli. Bu en havalı solucan. Aa, bırak seninkinin tadına bakayım. Ben de seninkinin. <laughs> Çok lezzetli ve tatlı. Hey Alex, bana da at. Oo, tamamdır. Bu çok lezzetli. Ama bak, artık bunu yiyemiyorum aslında, doydum. Aa, bu harikaydı. Burada neler oluyor? Siz ne yaptınız? Ah, ne? Sorun ne? Büyük annemi. Aha, korkuttun bizi.
Oops.
Aa, ne yaptınız siz? Yaşlı kadını kalp krizine getirebilirdiniz. Evde solucan olduğunu sandım. Bu siz misiniz? Hemen defolup gidin buradan. Ups, ya abartmışız. Hepsini temizlemek zorundayız şimdi. Çok yazık ya, çok lezzetli solucanlardı. Ah, hadi yapalım bunu. Tamam, şimdi siz temizsiniz ve mutfak da temiz. Siz ne kadar çok seviyorum canlarım. Ah, bu çok havalıydı. Çok eğlendik. Çok iyi. Siz nasıl geçirdiniz zamanınızı? Bu muhteşemdi. Aynı solucanları yemek ister misiniz? Aynı harika, eğlenceli ve ilginç videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakında görüşürüz. Güle güle. Sizi çok özleyeceğiz.
Moly! What a fox!